Zapka!
Buyurun.
Sor bakalım çocuklar ne durumdaymış?
Bağlantıya hazır efendim.
Merhaba efendim.
Evet, nedir durumunuz? Anlat bakalım.
Hazırız efendim. Hesaptaki paraları saldırının başlamasıyla birlikte coin hesabına aktaracağız. Operation'ın ardından haberin yayılmasıyla birlikte Turkish lira ve coin'e çevrilecek.
Güzel. Hata istemiyorum. Aylardır hesaptaki paranın takip zincirinden çıkmasını bekliyoruz. Bombalar patladıktan sonra piyasaların dikkati dağılınca operasyona başlayacaksınız.
Merak etmeyin efendim. Sizden haber bekliyoruz.
Her şey eksiksiz olacak. Hata yok. Sıra sizinkilerde. Her şey yolunda giderse çok kısa bir süre sonra istediğin bütün silahlara ulaşacaksın. Silahlarını alınca elindeki uzun menzilli bir roket atarla bu hedeflerden birini yok etmeni istiyorum. Anıtkabir olabilir mesela. Anıtkabir yerle bir olsa hiç fena olmazdı. Türkler doğu sınırından çekilmeli. Çekilmezlerse başlarına ne gelecek görmeliler. Oraya yeni bir devlet kuracağız. <laughs> Merak etme. Yeni devletin lideri sen olacaksın. Batı'nın sevdiği, gözettiği, demokratik bir lider. <laughs> Fena olmaz ha? <laughs>
Daha önce halledilmesi gereken başka bir iş var.
Nedir? Benim bilmediğim bir şey mi var?
Hasan Kalvi, Irak'ta Türklerle anlaşmış.
Evet. Amerikalılar alacaktı, sen de onlardan önce davranacaktın.
Türkler daha önce davranmış. Türklerle anlaşınca Amerikalıların elinden kurtulmuş. Tabii bizim elimizden de. Bizim çocuklar onu kaçıranlardan birinin görüntülerine ulaşmış. Şimdi benim Hasan Kalvi'ye de Türk istihbaratına da cezayı kesmem gerek.
Bir planın var gibi.
Var. Uygulamaya başladım bile.
Hı. Güzel.